Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan sigarayı bırakma videosu çekiyorum. Ee, tekrar başladım maalesef ve bırakmaya tekrar çalışacağım. Şu an ne kadar oldu? Yaklaşık altı gündür sigara içmiyorum. İlk üç gün çok zordu. İlk iki üç gün aklıma geliyordu. Aslında şunu anladım. Olay sigarayı içmek bırakmak değil de buna sebep olan şeyleri çözmek. Bana sorarsanız çözebildim mi diye çözemedim. Bu arada Sydney'deyim şu an arkadaşlar. Size dümenden bir hızlı bir hızlıca bir Sydney'i göstereyim. Şu an Avustralya Sydney'de Bondi Beach'i göstereyim. Şu an burada tarih e, Haziran'dayız ama buraya göre bir altı ay geri atmanız lazım. Aralık gibi yani. Aralık ama insanlar sörf falan yapıyor. Böyle büyük bir beach'i var. Koşu yapıyorlar, yürüyorlar, takılıyorlar falan filan. Bu şekilde. Neyse, gelelim tekrardan sigarayı bırakma konumuza. Sigarayı bırakmak, bu sefer şunu fark ettim. Sigarayı bırakmayı önce bir kafada silmek gerekiyor. Daha önceki daha önceki videoda da konuşmuştuk. Birkaç yorum geldi. Her şey için sigarayı suçladım vesaire. Cartçurt. Bunu mesela bayağı beğenen insanlar olmuş. Bunu yapabilirsiniz. Ya aslında burada olay şu. Bir şekilde beyninizi hacklemeniz lazım. Beyni kandırmamız lazım. Benim şu an altı yedi gün oldu. Canım hiç istemiyor ama ara sıra bir tane içsem güzel olur diye düşünüyorum. Tamamen alışkanlıktan ve diğer bazı sorunlardan dolayı onu bir kaçış olarak görüyorum ama bunun hiçbir şeyi çözmeyeceğinin de farkındayım. Fakat bazı insanlar şöyle şeyler söylüyor ya, işte bir şeyin farkında ol, farkında olmak çözmenin yarısı cartçurt falan. Yani yarısı mı yüzde kaçı bilmiyorum ama bence o kadar da kolay değil. Ee, bunun dışında başka neler söyleyebilirim? Bunun dışında ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Ee, işte sigaraya ne sebep oluyor onu bulmak lazım. Ben kendi özelimde buldum fakat bunu çözemiyorum. Şu sıralar canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Çok tembelim. Bir yandan çalışıyorum cartçurt vesaire. Ama biraz bunalmış hissediyorum ve bu bunalmışlık hissi de beni aslında biraz daha sigaraya yöneltiyor. İçimden diyorum ki sigaraya geri başlasam güzel olabilir mi? Çok yanlış bir düşünce. Bunun dışında bazı kötü alışkanlıkları da bırakmaya çalışıyorum. Onlar için de iki hafta kadar bir süre oldu.
Ee, öyle genel olarak şu an kısa bir video yapayım dedim. Sigarayı bırakmak nasıl bırakılır? Zar zor. Her şey kafada başlar, kafada biter. Özet olarak bu. Sigarayı içersem ne olur, sorunum çözülür mü diye düşünün. Ben işte bu beş altı günlük süreçte çok fazla geri dönmeyi düşündüm sigara içmeye. Fakat şunu söyledim kendime, içsem düzelecek mi? Düzeleceğini bilsem yemin ediyorum içeceğim. Hiç parasıymış, sağlığıymış falan umurumda değil. Gram umurumda değil. İçerim yani, anladın mı? Çok da içerim. Hiç umursamam. Ee, ama biliyorum bir şey düzelmeyecek. Nasıl düzelir onu da bilmiyorum. Aş- aşağı yukarı belli ama olmuyor yani. Bilmiyorum. Ee, bunun dışında başka neler söyleyebilirim? Buraları editlerim ben. Şunu söyleyebilirim. Sigarayı bırakmadan önce çok fazla kez bırakmayı düşündüm ve çok fazla bırakmaya çalıştım. Hepsinde ilk gün <laughs> yirmi dört saatte olmadan bir sigara daha yaktım, bir sigara daha yaktım. Yaklaşık birkaç hafta günde tek dal alarak devam etmeye çalıştım. Fakat şöyle bir şey oldu. Ne zaman tek dal alsam ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı tek dallar da gelmeye başladı ve fiyat olarak aslında paketi geçiyordu böyle yaptığım zaman. Günde beş altı dal alınca neredeyse bir paket fiyatına geliyordu ve bu da aslında aptallıktı. Bir uzun bir süre böyle devam ettim. Fakat sıkıntı şuydu işte, günde o tek dalla kalmıyordu. Tek dalı içtiğim anda bir saat içinde ikinciyi içiyordum. Bazen bitirir bitirmez tekrar gidip bir tane daha alıyordum. Ne kadar kesse kesmese cart curt hiç önemli değildi. Ee, en sonunda ş-, beni psikolojik olarak bu süreç çok yordu. Sürekli bırakmaya çalışıyordum. Burası çok önemli. Kendinizi hazır hissetmiyorsanız hiç denemeyin. <clears throat> Çünkü bu süreçte ben yoruldum ve biraz araştırdığım zaman şunları fark ettim. Siz diyorsunuz ki kendinize, evet bırakıyorum, bugün son içiyorum, yarın içmeyeceğim. Güzel. Yarın oluyor bir sigara yakıyorsunuz. Ne oldu? Kendinize olan saygınız düştü. Öz saygınız gitti. Daha da kendinizden nefret ettiniz ve bu nefretle ikinci sigaraya gidip aldınız. Üçü aldınız, dördü aldınız, beşi aldınız. Tak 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 devam. Ee, benim aslında bırakmak, bırakmaya artık yeter dediğim sebep buydu. Geçen hafta sonu pazar günü karar verdim. Pazartesi bırakmayı düşünüyordum. Pazar günü gittim berbere, dedim ki saçımı üç numara kes.
Diyor cart curt dedim. Kes kafana göre soru sorma dedim. Bir anda gittim ve saçımı kestim. Berberden çıkınca gidip bir dal sigara almak istedim. Bir sigara içeyim. Berber üstü yakışır hesabı. Sonra dedim ki içsem ne olacak? Zaten kaç senedir içiyorum ve ne olacak yani? Midemi kötü yapıyor. Nefesim kokuyor. Yani nefesim kokması yalan da yani. Çok önemli değil de o. Balgam yapıyor, yoruluyorsun, modunu düşürüyor, kaçırıyor, cart curt falan filan. Dedim alsam ne olacak ve aslında tüm bu kötü etkenleri hiç umurumda değildi ama öz saygımı artık daha fazla düşürmek istemedim. Çünkü her gün bırakacağım deyip ertesi gün bir daha alıyordum ve bu beni artık kötü hissettirmeye ve yormaya başladı. Psikolojimi bozdu. Çok hızlı bir trik daha vereceğim size, bir tip daha atacağım. Sigarayı bırakıyorsanız yerine başka bir şey koyun. Ben şu sıralar spora sardım. Spor videoları izliyorum. Haftada üç dört gündür spora gidiyorum. Ee, kendimi oyalamaya çalışıyorum ama kolay mı derseniz sigarayı bırakmak kolay evet ama bazı şeyleri çözmek kolay değil. Devam, durmak yok, sıkıntı yok. Gittiği yere kadar, gitmediği yerde de sıkıntı yok yani. Çok da önemli de değil. Kaybedeceğimiz bir şey de yok. Bu şekilde bırakın bırakmayın çok da önemli değil ama bence sigaraya sebep olan, altında yatan ana sebep ne? Neden sigara içiyorsunuz? Bunu düşünün. Ben neden bıraktım? Bağımlı olmak. Bu düşünce beni kötü hissettirdi ve aciz hissetti. Her şey olabilirim bu hayatta ama güçsüz ve aciz olmayı reddediyorum. Bu yüzden de, e, tekrar bırakmaya çalışıyorum. Bırakırım bırakmam bilmiyorum. Çok önemli mi derseniz hiç önemli değil. Umurumda da değil. Fakat, e, bazı şeyleri düzeltmeye çalışıyorum ama o kadar kolay da değil. Senelerin vermiş olduğu kalıplaşan bazı pattern, pattern örüntüleri silmek bence o kadar kolay değil. Ee, ama kolay, kolay değil ama zor da değil, imkansız da değil. Ee, bu şekilde devam. Size az sonra dümenden biraz da, e, Sydney'i göstereyim, Bondi Beach'i göstereyim. Ünlüymüş, çarpmış, çurtmuş. Bir önemi var mı? Onun da bir önemi yok. Hiçbir şeyin de bir önemi yok yani. Baktığınız zaman nerede yaşadığınızın da bir önemi yok. Bilmiyorum. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Şu an kış olduğu için burada birazcık sakin. Fakat yine de, e, insan var. Burada köpek çok fazla var. Milletin iti insandan daha değerli. Herkeste bir it var. İtini gezdiriyor herkes. İnsanlar burada surf murf yapıyor. Böyle dümenden yaşıyorlar. Sağlıklı hayat vesaire cart curt. Burası da Bondi Pavilion. Bondi de bu şekilde.
Herkes kendine iyi baksın. Birazcık da size kumsalı göstereyim. Görseniz de ne, ne olacak, onun da bir önemi yok da. Şöyle hızlı gösteriyorum, kameraya da hiç dikkat etmiyorum. Kalitesi falan kötü olacak ama çok da sıkıntı değil. Şöyle dümenden görmüş olun işte.